İftar vakti olduğu vakti ilk akşamı Ramazan-ı Şerif'in Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak merhamet ile nazar eder. Oruçtan müminlere. Hepsinin yüzleri sararmış, hakkın rızası için yememişler, Allah'a muti olmuşlar ve Allah'a tesbih etmişler. Dilleriyle, gözleriyle, kulaklarıyla, kalpleriyle, her şeyiyle oruç tutmuşlar. Şimdi bazı adamlar orucu üç şeyle tutar. Birisi yemez içmez, efendim, bir de cinsi münasebette bulunmaz. Üç şeyle. Bazısı var yedi şeyle oruç tutar. Nedir o? Gözüyle harama bakmaz. Kulağıyla haram dinlemez, gıybet dinlemez. Ağzıyla haram yemez, yalan söylemez, kimseyi itip sünmez, küfretmez, sebbetmez. Bazı adamlar oruçluyken bakıyorsun sebbediyor, onun açlığı yanına kar kalır. Sevap alamaz yani, ecir alamaz. Yani bütün azay-ı cevarihe oruç durmalıdır. Allah'a indindeki makbul olan oruç budur. Lisanını zikrullah ile süsleyeceksin. Gözüne ibret boyası vuracaksın. İbretle bakacak kainata. Fa'tebiru yâül efsar. İbretsiz göz zaten sahibinin düşmanıdır. Bir gözü ibret olmadı mı o göz sahibinin düşmanıdır. Gene öğüt almayan kulak da o kimsenin düşmanıdır. İftar sofrasına oturan müminlerin yüzleri sararmış, hepsi boyunlarını bükmüşler, emri ilahi bekliyorlar. Cenab-ı Hak meleklerine dermiş ki, hani ben insan oğlunu yaratacağım vakitte Adem'i, bana demiştiniz ki sana asi olur ya Rabbi, kan döker, fesat ederler diyordum. Bak diyordunuz. Bak görüyor musun hepsini nasıl dinliyorlar benim emrimi? Onlara hem de şehvet verdim, istek verdim, sizin gibi değil. Böyle olduğu halde şehvetlerini, arzularını, isteklerini ne yaptılar? Nefislerinin çenesine gem vurdular. Şimdi benim emrimi bekliyorlar, gördün mü? Şahit oldunuz ki cümlesini affettim ve narından azat ettim dermiş. Ve rahmet nazarıyla Allah bakarmış oruçlu mümine. Rahmet nazarıyla Allah'ın bir kere rahmet nazarıyla bakması, Cenab-ı Hak daima Rahim'dir ve Rahmandır ya, o oruçluya ayrı bir tecelliyat var. Rahmet nazarıyla nazarıyor. Allah-u Teala bir kimsenin rahmet nazarıyla nazarı bakarsa bir daha o kimseyi azaba koymaz. Azap diye bir şey görmez o kimse.